Kimyasal bulundurmayan, hem bizler için hem gelecek nesiller için çok önemli olan
Ulaşmıştır. İhracat ve ithalat kalemi dahil olmak üzere.
Atalık tohum ile üretim yapmak aslında çok kolaydır. Ama günümüzde bazı şartlardan dolayı maalesef zor hale gelmiştir. Çünkü atalık sebzeler bakir topraklar istemektedir. Hava kirliliği, kimyasal ilaçlar, kimyasal gübreler, sanayi yerleşimleri gibi birçok etmenden dolayı atalık tohumların yetişmesi çok güç olmaktadır. Biz de Ünye Ziraat Odası olarak atalık tohumu yaşatmak için seralarımızda Ayşe Kadın fasulye, yerli pembe domates, biber tohumları, buna benzer diğer tohumları üretmeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince çeşitliliği bol tutup yerli çeşitlerimizi bulundukları yörenin çevre iklim, toprak koşullarına uyum yetenekleri gelişmiş bu tohumların gelecek nesillere aktarılabilmesi için tohum çeşitliliğini koruyor, ekilerek çoğaltılmasını ve paylaşılmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Bizim geleneğimizde bir kız çocuğu gelin giderken ata tohumu, ana tohumu dediğimiz tohumlukların en kalitelileri gelinle beraber o çeyiz sandıklarında saklanarak, emanet edilerek gelinle beraber gitmiş ve yayılmıştır. Tabii bugün yaptığımız etkinlikler ve tohumların dağılması, yayılması çok kontrollü olması gerekiyor. Öyle bir anda siz her tür tohumu farklı lokasyonlarda buluşturursanız bazen hiç ummadığınız menfi neticelerle de karşılaşılabilir. Bizim bu geleneğimizden teknolojinin gelişmesiyle beraber toplumun her alanında hüküm süren modernleşme tohumda da hissedilmeye başlamış. O doğal seleksiyonla bizlerin tecrübi olarak ürettiğimiz ve ayırdığımız tohumların yerine artık insan eli değerek hibritin devresini geçip GDO'larıyla, genetikleriyle oynanmış, hangi konuda eksikliği bir üründe hissediliyorsa onu gidermeye yönelik olarak Fıtri olmayan, doğal olmayan insan eliyle müdahaleler yapılmış. Bu sadece bitkisel tohumlarda değil, hayvansal türlerde de aynı şekilde müdahaleler gözleniyor ve yaşanıyor. Dünyada etik olarak insan ırkının GDO'yla o Matrix filmlerindeki gibi adeta zombileştirecek müdahalelerin tartışıldığı bir süreci yaşıyoruz. Tabii verimin çok arttığı, tohumların, ürünlerin bizlerce olumsuz olarak algılandığı yönlerinin bertaraf edildiği GDO'suyla oynanmış ürünler bizleri maalesef tohumda dışa bağımlı kılmakla kalmadı. Aynı zamanda bölgemize, yöremize, damak tadımıza, fıtratımıza, bünyemize uygun olmayan birçok ürünün üretildiği bir sürece girdik. Ki biliyorsunuz bu tohumlardan elde edilen ürünler tohumluk olarak ayrılamıyor. Bir dahaki yıl ekmeye ve üretmeye uygun değil. Biz ne zaman ki çok değil 5-10 yıl bu geleneksel yöntemlerden uzaklaşıp kendi coğrafyamıza, toprağımıza, iklimize, bünyemize uygun olmayan ürünlerin olumsuz neticeleriyle karşı karşıya kaldığımızda hobi olarak, geleneksel olarak yöresel ortama uygun sebze yetiştirmek isteyenler, ürün yetiştirmek isteyenler baktılar ki o analarımızın saklarken bazen tahfif ettiğimiz, hafife aldığımız, önem vermediğimiz tohumların çok kıymetli olduğunu anladık.